Bugün tam sayı problemlerinden sorular çözeceğiz. Evet, sizlerle birlikte yapalım. Evet Hazal.
Evet hocam.
Soruyu önce oku.
Kütlesi
Güzel.
tamam hocam. Kütlesi bin iki yüz kilogram olan birisi her gün diyet yaparak sekiz ay sonunda yetmiş iki kilograma inmek istiyor. Buna göre bir kişi ayda ortalama kaç kilogram vermelidir? Şimdi hocam yet- yüz yirmiden yetmiş ikiyi çıkartmamız lazım.
Evet, toplamda ne kadar kilo verdiğini, aradaki kiloyu bulacağız.
kırk sekiz.
Evet, kırk sekiz buluyoruz.
kırk sekizi de sekize böleceğiz. altı eder hocam. Cevap da altı.
Evet, cevabımız altı oluyor. sekiz ayda toplam kırk sekiz kilogram vermiş. Ama bana bir ayda ortalama kaç kilogram verdiğini sormak için de kırk sekizi sekize bölerek bir ayda ortalama altı kilogram vermiştir diyebiliriz. Enes.
yirmi dört derece bulunan bir yiyecek her on iki dakikada sıcaklığı üç, üç derece düşüren buzdolabına koy, konuluyor. Buna göre iki saat sonunda yiyeceğin sıcaklığı kaç derece olur? Hocam iki, iki saat yüz yirmi dakika on ikiye böleceğiz hocam.
Evet.
O,
iki saat yüz yirmi dakika, e, on iki dakika dediği için önce bir dakikaya çevirdik. Güzel.
evet hocam. Onu da üç ile çarpacağız hocam.
Şimdi sen önce yüz yirmiyi on ikiye böldün.
Evet hocam.
Yani on kere düşmüş mü oluyor? on defa düşmüş oluyor, değil mi? üç santigrat derece.
Evet hocam.
Güzel.
Onunla da üçü çarpacağım hocam.
Dur, yamuk yazdım. Biraz yukarıya yazayım. Evet, buna da otuz diyebilirim.
Hocam e, eksi otuzdan da artı yirmi dördü çıkaracağız. Eksi altı. Cevap.
Evet, buna otuz santigrat derece düştüğü için o yüzden eksi otuz diye ifade edebilirim. O yüzden de yirmi dört santigrat dereceden otuz santigrat derece düşüreceğiz. Şu derece.
Eksi altı hocam.
Aynen. Oradan da eksi altı santigrat derece buluruz. iki saat sonunda yiyeceğimizin sıcaklığı eksi altı santigrat derece oluyormuş. Azra Nur.
Hocam, Ali kırk sekiz liralık borcunun yirmi beş lirasını ödüyor. Ali'nin borç durumunu tam sayılarla ifade ediniz. Hocam artık eksi kırk sekiz e, yirmi beş lirasını ödüyorsa bizden e, yirmi beş lira e, kırk sekiz artı artı yirmi beş eşittir yirmi üç.
Evet.
Eksi yirmi üç. yirmi üç lira daha borcu var yani.
Neden peki neden eksi kırk sekiz dedik?
Hocam çünkü borç.
Ha, evet, güzel. Borç olduğu için aynen.
Borç yani kötü bir şey, eksi bir şey.
O yüzden eksi yani diye düşünüyorduk. Güzel. O yüzden hala yirmi üç çıkıyor aradaki fark. Ama hala borcu olmuş oluyor. Eksi olduğu için yirmi beş liralık borcu. Hala, aman pardon, yirmi beş yazdım, yirmi üç. Burası yirmi üç olacak.
yirmi üç hocam.
Aynen. yirmi üç liralık hala borcu kalmış oluyor. Güzel. Emre. dörtten devam edelim seninle.
Hocam dördüncü soruda bir alışver- alışveriş merkezinin eksi ikinci katında bulunan birisi asansörle altı kat yukarı çıkarsa kaçıncı kata varmış olur? Hocam burada direkt altıdan ikiye çıkartabiliriz hocam.
Evet, öyle de yapabilirim. altıdan ikiyi çıkardım.
altıdan ikiye çıkarttığımız hocam dört kalır hocam.
dört. Kaçıncı kata varmış oluyor o zaman?
Artı dört yani hocam dört oluyor.
Aynen, değil mi? Eksi ikiden ya da şu şekilde de yazabiliriz. Eksi iki artı altı şeklinde de yazabiliriz. Yani toplamış oluyoruz aslında eksi iki ile altıyı. Güzel.
Evet.
Evet, aşağıya doğru şöyle bir kaydırayım. beş ve sekiz kalmış bu sayfada. Asya.
Sekizi mi yapayım hocam?
İstediğini yapabilirsin. sekizi yapacaksan sekizi yap. beşi diğer arkadaşınla yaparız sonra.
Tamam hocam. Aşağıdaki tabloda bir sınava ait puanlama ölçeği verilmiştir. Test kısmında yedi doğru dört yanlış, klasik kısmından altı doğru beş yanlış yapan Ali bu sınavdan toplam kaç puan alır?
Şöyle biraz yapabilirim.
Hocam doğrulara artı beş, doğrulara düz testten artı beş, klasik sorulardan artı dokuz puan veriyormuş hocam.
Heh.
Yanlışlardan testlerden eksi iki, klasiklerden eksi üç puan veriyormuş.
Hı hı.
yedi doğru yaptığına göre yedi ile artı beşi top çarpacağız hocam.
Evet. Testten yedi doğru olduğu için doğrular artı beş olduğu için o da otuz beş oluyor.
otuz beş hocam.
Güzel.
dört yanlış yaptığına göre hocam artı dokuzdan da dördü çarpacağız hocam.
dört, bak test kısmından dört yanlış yapmış. Test kısmından aşağıya bakacağız.
Eksi dört hocam. Ha, tamam hocam.
Tamam mı?
Eksi
Karıştırmayalım. Daha sonra klasik kısma geçmiş. Öyle yapalım. Daha sonra klasiğe geçelim. dört çarpı eksi iki yapacağım o zaman. Ya da bunu yan yana yazayım ben. Durun. Bunun otuz beş olduğunu biliyoruz. Durun şöyle yazalım. Sığdırabilirim umarım. Artı diyeyim. Bunların hepsini toplayacağız ya sonunda zaten. Toplam kaç puan aldığını.
Tamam.
Ona da dört çarpı eksi iki. Zaten işlem önceliğimiz olduğu için çarpmaları yapmam lazım. Şunu otuz beş dedik. Şuna eksi sekiz yazıyorum direkt.
Eksi sekiz hocam.
Aynen. Çünkü ar-, e, önümde eksi olduğu için artımı değiştiriyordu. otuz beş eksi sekiz yazdık. Şimdi devam edelim. Klasik kısımdan altı doğru yapmış. Ne yazacağım o zaman?
altı ile dokuz çarpacağız hocam.
altı çarpı dokuz yazdım.
elli dört hocam.
Şuraya elli dört yazıyoruz.
Eksi üçte de beşi çarpacağız hocam. Eksi on beş.
O da güzel. Eksi on beş oluyor. İstersen artıları kendi arasında, eksileri kendi arasında toplayıp en son işlemi yapabilirsin. Sanırım seksen dokuz.
Hocam elli dörtten otuz beşi toplayacağız hocam.
Evet.
Evet hocam. Eksi sekizden de eksi on beş toplayacağız hocam. yirmi üç. Eksi yirmi üç hocam.
Eksi yirmi üç. Ay, yirmi üç yapacağız. O da aynen altmış altı puan almış olur.
altmış altı hocam.
Güzel. <clears throat> Kuzey.
Evet hocam.
Sayı doğrusu üzerinde.
Beşinci soruyu senle yapacağız.
Ee, eksi on sayısından büyük, eksi on sayısından büyük olan eksi dokuz var.
Evet, eksi on sayısından büyük en küçük tam sayı güzel. Eksi dokuz alabilirim. Eksi sekiz alamam çünkü en küçüğünü sormuş. Eksi sekiz daha büyüktü. <clears throat> Negatiflerde ters düşünüyorduk. O yüzden. Bir de demiş ki bana eksi üç sayısından küçük en büyük.
Ek, eksi üçten
Çarpacakmışım bu arada. Eksi üç sayısından küçük.
e, eksi dört,
Küçülmesi için sıfırdan uzaklaşmasına bakacağım. Aynen. Eksi dört güzel. Eksi dört. Eksi üç sayısından küçük en büyük tam sayı güzel. <clears throat> Sıfırdan uzaklığına bakıyorduk.
e, artı otuz altı.
Aynen. Artı otuz altı bulurum. Çok güzel. Sıfırdan uzaklığına bakmayı unutmayalım. Biraz kafa, yani şu ifadeler birazcık böyle kafa karıştırıyor gibi diyelim. Evet. Şöyle ikili ikili ilerleyelim de. Emirhan.
Evet hocam. İki tam sayının çarpımı eksi on iki ise bu sayıların toplamının alabileceği en kaç farklı değer vardır?
Altı. Evet. İki tam sayının çarpımı eksi on iki ise.
Efendim hocam?
İki tam sayı A ve B desem ben bu sayıyı A ve B'yi çarptığımda eksi on iki bulacakmışım. Çarpanlarını düşüneceğim şimdi.
Evet.
Çarpanlarını. Eksi on ikinin çarpanları. Ya da şöyle düşünebilirim. on ikinin çarpanlarını yazıp benim çar-, e, tam sayılarda artı çarpı eksi olması gerekiyordu değil mi? Bu eksiydi sonucu. Birini artı birini eksi yazarsam da olurdu.
Evet.
Böyle düşünelim. O zaman on ikinin çarpanlarını yazalım önce. Kendisiyle var bir. bir ile kendisi.
Ee, hocam
bir, on iki. Yine bir, on iki yapacağım. Çünkü iki farklı olacak değil mi?
evet, iki ile
Eksi bir ile on iki olabilir.
evet,
Bir de bir ile eksi on iki olabilir diyebiliriz. Güzel. Devam edelim. iki ile.
e, iki ile altı, ay iki ile
iki.
altı,
Evet. iki ile altı güzel. Altına da yazıyorum tekrar.
e, ek- e, hocam e, üç ile dört
üç ile dört. Ondan da iki şeklini düşüneceğim.
yine aynısı.
biri eksi üç ile artı dört, diğeri artı üç ile eksi dört olur o zaman. Başka var mı?
Evet.
Yok.
Yok. Şimdi demiş ki bu sayıların toplamının alabileceği kaç farklı değer varmış. Yani ben bu sayıları toplayacağım. Şöyle örnek olarak şu yukarıda yazayım. Artı on iki yapacağım yani. Tamam mı? Şöyle artısını da yazalım.
Evet.
Toplayarak şöyle ok çıkarayım, yanına yazayım, olur mu? on iki eksi bir şeklinde düşünebilirim.
Ee, on bir.
Evet, on bir. Şimdi aşağıdakine bakalım. Bu sefer on iki eksi bir yap düşünebilirim ama büyük olanın işaretini yazacaktım.
Eksi on bir.
Aynen. Eksi on bir.
Ee, öbürü de e, kaç? dört.
dört. Güzel. Altındaki ne olur?
Eksi dört.
Eksi dört. Evet.
Ee, öbürü de bir. Eksi bir.
Aynen. En sondaki de eksi bir olur. O zaman kaç farklı değeri olmuş oluyor?
üç.
Yok. Toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır dersek bak toplamlarının hepsi birbirinden farklı. Çünkü biri on bir iken biri eksi on bir yok.
altı.
Aynen. altı farklı değeri vardır diyeceğim.
Evet.
altı farklı değeri varmış. Güzel. Muhammed. Dokuzuncu soruya bakalım.
Tamam hocam. Ee, bir şirketin buna göre bu şirket ikinci altı aylık sürecinde ayda ortalama kaç T L kâr etmiştir? Karını soruyor. Ee, bir şirketin yıl sonu değerlendirmesinde ilk altı aylık sürede ayda altmış bin T L zarar etmesine rağmen yıl sonunda yüz yirmi bin T L kâr ettiği görülmüştür.
Hı hı.
Buna göre bu şirket ikinci altı aylık sürede ayda ortalama kaç T L kâr etmiştir? Ee, ilk altı aylık sürede ayda altmış bin T L zarar etmiş. Yani eksi altmış bin.
Evet, eksi.
Yıl sonunda da yüz yirmi bin T L kâr etmiş. Ee, yüz yirmi bin T L kâr ettiğine göre ilk önce bir o altı aylık sürede kaç T L kâr ettiğine bakalım. Ee, altmış bin de oradan kâr etmesi gerekiyor. Yani e, yüz yirmi bin e, kâr etmesi lazım. Yani ilk altı aylıkta.
Şöyle düşün, düşünsek ilk altı ayda ayda altmış bin zarar etmiş ya, toplamda altı aylık süreçte toplamda ne kadar zarar ettiğini bulsam. altı aylık sürecin tamamında değil bak, ayda her ay altmış bin zarar etmiş ama yıl sonunda yüz, yüz yirmi bin T L kar ettiği ortaya çıkmış.
Ee,
Yani ben önce altı aylık altı çarpı eksi altmış bin yapsam Ya da altı çarpı altmış.
altı çarpı
Çünkü bak şöyle düşüneceğim. altmış bin
altı çarpı tamam hocam.
zarar. Bu birinci ayda düşün. Tamam mı? İkinci ayda tekrar bir altmış bin zarar etmiş bu. Bundan böyle altı tane altıncı aya kadar gidiyor. Bak altı aylık sürede ayda altmış bin zarar dediği için altı çarpı hani toplarım ya ben bunu normalde. O yüzden altı çarpı altmış bin yapacağım.
Evet.
Zarar olduğu için eksi altmış diye de düşünebiliriz. Ya da normal çarparız, zarar olduğunu belirtiriz. Tamam mı? Önce bir onu yapalım. Hangisini yapalım? Eksi altmış bin mi yazayım yoksa zarar mı yazayım?
Tamam hocam. Direkt zarar yazalım hocam.
Tamam, zarar yazalım. altı çarpı altmış bin yapıyorum o zaman.
Evet hocam. altı çarpı altmış bin de eşittir üç yüz altmış bin.
Aynen. Güzel. üç yüz altmış bin. Zarar yazalım.
Yıl sonunda da yüz yirmi bin T L zarar etmiş. Buna göre yine aynı işlemi yaparsak yüz yirmi bin çarpı altı, e, yüz yirmi bin çarpı altı da yedi yüz yirmi bin.
Ee, yıl yüz yirmi bin kar etmiş. Bak diğer altı aylık süreci söylememiş bana. Yıl sonunu yüz yirmi bin T L kar ettiği görülmüştür diyor. Bana diyor ki zaten ikinci altı aylık sürede diyor. Ayda ortalama kaç T L kar etmiştir diyor. Benim bu zararımı karşılamam için hatta yüz yirmi bin liralık kâra geçmem için şu işlemi yapmam gerekmiyor mu? Bak bununla bunu toplayacağım ya da şöyle düşüneceğim. Eksi altmış bin olduğu için çıkaracağım. Yani şunu yapacağım. yüz yirmi bin eksi zarar olduğu için eksi üç yüz altmış bin.
Evet hocam.
Tamam mı? Bunu düşüneceğim. Bu bana yıl sonunu verecek. Çünkü yıl sonunda yüz yirmi bin T L kar etmişim. İkinci altı aylık süreci bilmiyorum. O yüzden ben ilk altı aylık süreçteki zararımla son e, yıl sonundaki karım arasını bulursam diğer ikinci altı aylık süreçte ayda ortalama kaç lira kar ettiğini gidebilirim, bulabilirim. Tamam mı? Öyle düşüneceğiz. Benim totalime bakacağım.
Tamam hocam.
Ben yüz yirmi bin, üç yüz altmış bin zarardayken düşün. Önce bir üç yüz altmış e, sıfırlamam gerekiyor kendime. Bir de yüz yirmi bin daha kar etmem gerekiyor ya, böyle düşüneceğim. Yani o zaman dört yüz seksen bin diye hesapladım ben.
Evet hocam.
Değil mi? Zararını sıfırlamak için üç yüz altmış bin çalışması lazım gibi düşünelim.
İlk başta yanlış düşünmüşüm.
Bir de yüz yirmi bin kâra geçmek için yüz yirmi bin daha, yani sıfırdan sonra yüz yirmi bin daha ilerlemesi lazım. O zaman ben bunu, bu süreci altı aya bölersem
dört yüz seksen bin bölü altı da eşittir e, sekiz. O da seksen bin ediyor.
altı, sekiz, o zaman seksen bin oluyor değil mi?
Evet hocam.
Evet, alt, ayda seksen bin olarak düşünebilirim.